Evet arkadaşlar, herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün yirmi yedi Mayıs, günlerden cumartesi. Hava kapalı ama hava sıcak. Biraz rüzgar var. Kuşları uçurduk ama yavrular yine biliyorsunuz sağa sola dökülüyor. Çikolata baskayla sabuni baska sağa sola gitti. Bakalım gelecekler mi? Evet. Baska sevdamız devam ediyor yani. Evet, sabuni baska bayağı bir uçtu uçtu geldi. Şu çatıya kondu. Bakalım oradan buraya getirebiliyor. Yavrular çok hareketli ama alıştırırken işlerinden kaybediyoruz bazen. Maalesef. Giden gidiyor yani, marka var ayaklarında ama yapacak bir şey yok. Giden gider. Evet, yavrular da büyüyor. Şu benekli sabuni mi oluyor? Ne oluyor bilmiyorum. Benekli sabuni bayağı bir büyüdü yavru. Onun haricinde bir tane daha sabunimiz var. Bir tane evde baktığım sabuni baska var açık. Vallahi büyük çoğunlukla annem bakıyor kuşa. Anneyi de kuşçu yaptık. Evet, bir de tam köşede büyüyor. Bayağı kendini kuş unutturdu. Yavru posta da büyüyor. Yaklaşık bir iki hafta sonra o da yürümeye başlar. Evet, en ufak yavrularım bunlar. Bakalım nasıl olacak göreceğiz.
Evet, yavru baskaları alıştırıyoruz. Havada bayağı kaçak da var ama maalesef biz kaçak yakalamaya bırakın kendi kuşlarımızı zor topluyoruz. Bir tane Arap geldi. Nudi geldi ama transit gittiler. Evet, Sabuni baska orada duruyor. Çikolata baska da ayrı bir yere gitti. Bakalım kuşları toparlayabilecek miyiz? Zor ya bu baska baska kuşunu alıştırmak zor. Evet.
Hava rüzgarlı olmasa daha güzel olacak ama rüzgarlı maalesef, sıcak hava. Heh. Gel. Gel bakalım hadi. Bakalım Sabuni Baska gelecek mi? Heh, evet, gördüğünüz gibi Sabuni Baska geldi. Maşallah maşallah. Maşallah. Bir iki daha öyle gelirse bu kuşu alıştırırız. Bunları da eş yapmayı düşünüyorum bu bir çift miski baskaya. Bakalım nasip olursa bunları eş yapacağız. Tam da birbirine gider. İleriki zamanlarda kuşları tam eş yaparsak daha iyi olacak. Renkleri birbirine uyum sağlayanları. Bakalım yapacağız bir şeyler.
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Şimdilik video bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle.